Yaz için burası
Merhaba yine herkese. Herkese merhaba demeden bir videoya başlamayacağım. Buna karar verdim. Çok güzel bir kitap okuyorum. Özlem Yurtsever'den Kirli Beyaz. Gerçekten iyi yapılmış, incecik yazılmış ama yoğun yoğun düşünülmüş bir edebiyat kitabı bu. Ve altını çizdiğim sözleri sizinle paylaşmak istedim. Okumayacağım. Sesimle bölmek istemiyorum. Ben 1,5 saatte okudum. Çünkü bana hitap etti.